Şu an çıldırmak üzereyim.
Hayır. Sesli söyle. Arar, ararım sorarım.
Merhaba. Aradım.
<laughs> Şeyi söyle. Evet o güzel. Ararım sorarım onu söyle. Evet üç iki bir buyurun.
Ararım. Sorarım. Ararım seni her yerde.
Kestik, dur dur.
Sorarım.
Ya böyle söyler söylenir mi? Coşacak. <laughs> Hayır. Coşacaksın, coşacaksın. Önce böyle ufak başlayacaksın. Sonra çantayı attığın gibi kız gözlerini alamasın. Siz nasıl büyük bir star olamadınız desin. Evet, buyurun.
Ararım. Sorarım. Sorarım seni her yerde. Sorarım. Issız gecelerde sevdiğim nerede? Ha! Ararım. Sorarım.
Kestik, kestik.
Ya o kamerayı tamamen unuttum. Buradaki herkesi de unuttum.
Kestik. Tamam, o kadar şov yeter. Şey, Ezgi çok etkilen. Hemen sen de bir şarkı söyle. Ay bir de bana bakın, ay bir de bana bakın de.
Ay bir de bana bakın, bir de bana bakın. <laughs> Ne söyleyeyim?
Ne bileyim söyle işte, gir şarkıya.
Miley Cyrus'tan bir şey söyle.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler. Şimdi bana yeniden ister misin deseler. Tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
O sırada sahneye birisi gelir. Bir beyefendi gelir sahneye. Çabuk hemen bir beyefendi alın sahneye.
Bir beyefendi.
Abi buyur. Ha geliyor abi.
Şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler.
Nereye bakıyorsun kız?
Beyefendiye bakıyorum.
Ha. Abi hoş geldiniz. Abiye kilotlu çorap verin.
Evet.
Bugün sahne böyle. Hadi bakayım.
Evet beyefendi gelin. Ezgi şarkısını söylemiştir. Arkadaşım sen çok etkilen, duygulan. Bağrına bas kızı.
Ben mi?
İnanılır gibi değil. Ben uzun zamandır böylesine güzel bir ses duymadım.
Ay asıl bunu ben size söylemeliyim inanın.
Niye söylemedin? Hep ben
Söyleyecektim şarkı.
Bağrına bas kızı.
mi? Efendim?
Kızı bağrına bas.
İnanılır gibi değil.
Ay sen de çok iyisin gerçekten.
Tam o sırada beyefendi isminiz neydi?
Güven.
Güven, sen gelirsin, cebinden kartı çıkarırsın, müzik yapımcısıyım diye girersin olaya. Buyurun.
Kime?
Ya sapığın tekisin, ikisinden birine işte.
O zaman tabii ki bunu. Merhabalar. Ee, benim ee,
Kart nerede?
Kestik, bir dakika dur.
Abi arkana dönme, arkana dönme.
Güven. Gel şimdi kartınla. Onları, onlar sarılmışlar. Bir dakika hanımlar diye at kendini öne. Tamam mı? Evet.
bir dakika hanımlar. Bir dakika.
Buyurun.
Versene kartı.
Bu benim e, kartım. Müzik yapımcısıyım.
Evet.
Sizin hayatınızı değiştirmeye geldim.
Bir kartla mı?
Evet, bir kart.
Burada iki kart var.
Arkadaşım. Şey sen çok heyecanlan Ezgi, atla öne arkadaşım, sen onu arkana çek Ezgi'yi, de ki bir dakika benim bu numaralara karnım tok. Daha önce başına gelenler var ya. Evet.
Ha ha, başıma kötü. Evet, evet.
Evet buyurun.
Evet, başka?
Ezgi atla.
Ay, o kartı ben alayım.
Hayır, bir saniye lütfen. Benim şimdi karnım bu tarz numaralara tok. Ben daha önce böyle bir şey yaşadım. Sana bahsettiğim erkek arkadaşım müzik yapımcısıydı.
Ha. Ay doğru söylüyorsun.
O D V D'ye müzik yaptı.
Evet.
Ve en ufak film sesi duyamadık.
Arkadaşım.
Müzik o kadar yukarıda ki.
Arkadaşım.
Nasıl bir miksaj yaptılarsa inanılır gibi değil. Sanat anlaşılmıyor. Teşekkür ediyoruz.
Siz...
Ee, arkadaşım kart almamızı istemiyor. Kusura bakmayın lütfen.
Güven şimdi çirkefleşsen. Sen ne karışıyorsun lan? Ben kızdan konuşuyorum, o istiyor falan gibi.
Lan...
Çirkefleş Güven.
Sen ne karışıyorsun? Sana ne oluyor?
Gene lan demedi ulan, tebrik ediyorum. Adam kendini bozamıyor, helal olsun.
Evet Güven çirkefleş.
Sana ne oluyor? Hanımefendi istiyor. Sen ne karışıyorsun?
Tut kızın kolundan.
Siz böyle buyurun. Böyle buyurun.
Ay be- beyefendi ben arkadaşımın sözünü dinlemek istiyorum ama olsun. Ben bir içime sindiremedim o kartı da. Sizi de pek güvenilir bulmadım. Kusura bakmayın.
Benim ismim Güven.
Arkadaşım sen devreye girsene. Hop hop diye Güven'e.
Hop hop, adam haklı.
<laughs> Hayır.
Ben sakal alırım.
Arkadaşım hayır.
Ramazan abi?
Ya müzisyenlere güven diye söylemekten göğsümde kıl bitti. Adam sanatıyla geldi buraya. Kartını.
Lan kadın ol.
İki saniyede mi?
Evet hemen kadınsın ve gir devreye, Güven'i oradan uzaklaştır çantayla.
Tamam. Hayatım böyle bir şey yapma. Ben buna güvenmeyi istemiyorum. Lütfen. Hayır, benim başıma böyle şeyler geldi. Hemen dakika bir, gol bir, yolun ortasına gelip bize kartını veren bir adama güvenemezsin böyle.
Haklısın, doğru söylüyorsun.
Çok teşekkür ediyoruz ama ilgilenmiyoruz. Sağ olun.
Güven çirkefleş.
Sağ ol.
Demin çirkefleşti o.
Çirkefleş, sen de çantayla Güven'i uzaklaştır yanından.
Sen her, her şeyi sen berbat ettin. Hanımefendi istiyordu. Sana ne oluyor böyle?
Olsun. Bu gece bu iş olmayacak beyefendi.
Çirkefleşiyorum ben şu anda.
Bu gece bu iş olmayacak. Size ben çantamı vereyim, siz böyle devam edin.
Hayır öyle değil. Çantayı kafasına vura vura adamı uzaklaştıracaksın.
Ha çok özür dilerim. Vuruyormuş gibi yapacağım.
Bu...
Korkmayın. Yok yok. Estağfurullah. Öyle bir şey yapar mıyım hiç?
Evet arkadaşım, sen ne diyorsun lan diye girişeceksin.
Yazık. Sen ne biçim konuşuyorsun terbiyesiz adam? Sen bizi nasıl insan sandın? Saygısız! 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 Kalça hareketine dikkat et.
Kartım.
Sanatta bu çok önemli. Saygısız! Adam gitmiyor.
Evet prodüksiyon hemen otobüs yapın. Otobüs yapın bir tane.
Otobüs mü ya?
Evet Güven'i gönder yerini alkışlarla.
Eyvallah Güven, çok teşekkür ederim. Yorduk seni abi. Yelek süpermiş.
Prodüksiyon hemen otobüs yapın. Birbirinize sarılın. Ezgi sendeki. Hayır hayır Ezgi sendeki. Aa, ama benim geleceğimle oynadın galiba.
Ama sen şimdi benim geleceğimle oynadın galiba. Belki de o adam bana...
Yok, ben sizi baş başa bıraksaydım o oynayacaktı geleceğini zaten. Ben sizi kurtardım.
Belki de o adam benim hayatımı değiştirecekti ama.
Evet, hemen otobüs şoförü de gelsin. Otobüs şoförünü de yollayın içeriden. Otobüs şoförü de gelsin. Otobüs gelir durur ve siz de otobüse binip hayatınızı kurtarmak istersiniz. Dur, daha binmeyin, duraktasınız siz.
Duraktayız.
Ha, duraktasınız. Otobüs şoförü gelsin. Şoför bey buyurun oturun otobüse. Oturun otobüse şoför bey.
Komple otobüse otur abi, koltuğa. Ya koltuğa oturunun Türkçe neyi zor ya?
Evet. Şimdi şoför bey geliyorsunuz, duruyorsunuz, düğmeye basıyorsunuz, pıs diye açıyorsunuz kapıyı. Evet, gelin gazla. Evet, geldi.
Sonrakine binelim.
Şey, Kubat daha büyük pıs yap.
Efendim canım.
Daha büyük pıs yap, kapıya basacaksın.
Buraya kadar gelmedi.
Havalı kapıya daha büyük pıs yapacaksın.
Zemin bir kurusun geleceğiz.
Gelsene. De ki bi- bizi de götürür müsün de gel kapıya.
Bir sonrakine...
Kapıdan konuş şoförle.
Kolay gelsin beyefendi. Müsaitse binelim mi?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sağ olun.
Ara beni.
Sen de gel.
Arkadaşım bin şuna.
Ya otobüse buradan binilir mi ya?
Evet, orta kapıdan bindim.
Her koltuğun kapısı mı var?
Evet.
Hayır, binmeden önce şoförün yanından binip akbil basacaksın.
Nasıl dikkat?
Akbil.
Evet.
Ne ne ne. Şöyle, kolay gelsin şoför bey.
Arkadaşım binsene.
Gelsene.
Senin akbilin yok, şoförle konuş.
Var mı akbilin? Gel gel, benim akbilim var, gel.
Seninki de bitmiş. Gel.
Aslında var da. Ee, çok özür diliyorum. Benim akbilim olmadığı için ne yapmalıyız, nasıl çözebiliriz? Benim de çünkü hanımefendiyle beraber gitmem lazım.
Paranız yok mu?
Yok, paramız var da geçiyor mu para?
Olmaz, paranın. Para var.
Ha.
Şey Kubat para geçmiyor. Diyorsun akbil, akbil geçiyor.
Para da mı geçiyor?
Sen o zaman bir sonrakinde iner binersin tekrar.
Tamam. Biz bir tur atalım, bir sonraki.
<laughs> Hayır öyle değil. Adamı bindir, bir sonraki durakta indir, akbilini doldursun, geri binsin. Evet.
Ben bir yere kadar itekleyeyim otobüsü.
Olmaz, <laughs> evet söyle.
Buyurun hanımefendi, buyurun, buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz.
Bir sonraki durakta indiririz.
Sağ olun şoför bey,
Tamam.
Çok
Rica ederim, buyurun.
teşekkürler.
teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz.
Ve
Ah o, o muydu? Ben de burnumu kapıyorum.
evet, sor, e, sor bakalım şoför bey nereye gidiyorlar?
Nereye gidiyorsunuz kızlar?
Ne yapıyorsun arkadaşım?
Ayak izi yapıyorum cama. Bebek ayağı. Adettir.
Şoför bey sor nereye gidiyorlarmış?
Nereye gidiyorsunuz?
Ee, Sarıyer tarafına doğru gidiyoruz beyefendi.
Sarıyer'e.
Evet. Sanırım siz de oraya gidiyorsunuz.
O yüzden Yalova'dan bindik.
Siz de mi?
Nerede olduğumuzu bilmiyoruz ki biz hangi muhitteyiz.
Arkadaşım sen söyledin ki siz bizi nereye götürürseniz oraya gidiyoruz. Biz kader mahkumuyuz.
Siz nereye götürürseniz oraya gidiyoruz. Yolluyuz biz.
Hayır.
Böyle bir şey denir mi şoföre? Nereye götürürsen götür.